Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerimle birlikte.
Lelim diyor çünkü ben de varım arkadaşlar. Beni zaten tanıyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar burada da e, şey
Suyumuzu kenara.
Buğra.
Adı adını
Arkadaşlar Buğra.
Buğra. Kuzenim Buğra. Beni zaten tanıyorsunuz Asya.
diyecek.
Bura, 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 bura. Arkadaşlar Doritos'umuzla birlikte. Biraz az kaldı.
Doritos
Yediler, bitirdiler.
O bitirdi.
Bu bitirdi.
O bitirdi.
Arkadaşlar ben bir tane aldım. İki tane aldım.
Ben de bir tane aldım.
Arkadaşlar şey hala yok.
<laughs>
Hala yok. Siz ne obur insanlarsınız.
Kapatacağım kapatacağım.
Yapmayın yeter tamam.
Kapat.
Arkadaşlar şöyle minicik.
Evet.
Elim en küçük gerçekten. O zaman başlayalım. Arkadaşlar biz size oyunu e, hatır şey yapalım.
Arkadaşlar yemiyor
Hı hı.
Burada kasemiz var. İçinde bir, iki, üç. Burada <gasps> ay arkadaşlar.
Allah'tan iPhone'da, iPhone'da.
Aynen.
Sıkıntı olma.
Ay böyle yaptım ben yalnız şu an.
Dur arkadaşlar şunu açayım.
Kamerayı da halim göreceğim zaten.
Daha rahat olur.
Arkadaşlar e, hemen şey yapıyoruz.
Buradan bilmece soracağız.
Buradan bilmece soracağız. Bekle ben girerim şifreye.
Şöyle.
Arkadaşlar oyundaymış.
Arkadaşlar dur. Son oyunumu göstereceğim arkadaşlar. En son şöyle bir oyun oynuyorum. Adını size göstereyim bu arada.
Hatırlatırım. İsmi ne? İsmi ne?
Belki indirmek istersiniz.
İsmi ne? Aynen ismi ne? İsmi ismi.
Şöyle.
Tamam ismini söyle kanka. İsmini.
Tamam okuyorum.
İsmi.
Smallsız, K-popsuz, Fuvasız.
Tamam.
Öyle üç tane.
Flusuz
Evet.
Flowsuz.
diye yazıyor.
Ben yükledim yani çok güzel bir oyun.
Arkadaşlar.
Sen yükleyemezsin çünkü bu bir kız oyunu. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın.
<clears throat> Evet kızlar gelsin bu videoya.
Kızlar.
Sadece benden beni sevenler erkekler gelsin.
Tamam canım benim. Tamam canım.
Arkadaşlar.
Umi.
Bu videoya da bayağı bir like ekler.
Arkadaşlar şimdi tamam.
Arkadaşlar bu arada ben acıya karşı birazcık şey.
Yeter.
Bir de bu videoya like atın.
Evet arkadaşlar like atın ve abone olun.
Ve abone olun.
Ee, o zaman şey
Hı hı.
Ay video sonu gibi oldu şu an, neyse.
yapalım.
Hemen başlayalım. Arkadaşlar.
Akşamda akşam
Arkadaşlar taş kağıt makas. iki, iki dakikadır konuşuyoruz yani, farkında mısınız?
akşam sekiz buçuk tamam.
Başlayalım. Taş kağıt makas yapacağız. İlk önce başlayalım.
Tamam. Akşam sekiz buçukta canlı yayın var, gelin.
Evet.
Delim. Hayır arkadaşlar yok.
Yes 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 yes.
<laughs> Evet.
Yok açmayacağım.
Var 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 var.
Açmayacağım.
Tamam canlı.
Neyse bu video zaten yayınlaşıyor.
Canlı yayın açmayacağım. Açmayacağım, istemiyorum.
Açmıyor.
Arkadaşlar hadi yapıyoruz.
Taş, kağıt,
Taş kağıt
Makas.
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 Arkadaşlar Elif kazandı.
İkiniz de yendim.
En son Elif.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım arkadaşlar.
Tamam.
En ikinci.
Önce Buğra başlıyor. Ee, şimdi soralım önce bir. Bir soralım. Ay yalnız abi.
Bilmece bildirmece üstünde kaydırmaca.
Yalnız bence yer değiştirelim Elif'ciğim çünkü şey olsun aynen. Biz hemen.
Hayır ben şey yapayım. Burada olayım. Durayım.
Hayır ama o ben sen ya biraz şey olur.
Asya bir dakika.
Şu ver bana.
Nereden? Arkadaşlar ben nereden gireceğimi şey yapamam. Ona üç dakikadır konuşuyormuşuz yani.
Evet.
Arkadaşlar ya ben buraya geçeyim mi?
Hala yiyor ya.
Çünkü o ben şey ya
Hala yiyor.
<laughs>
arkadaşlar. Ben biraz şey olduk. Gel.
Heh tamam. Hala yiyor.
Ee, sor Elif'ciğim buraya. Sen de daha fazla yeme.
Gördüm.
Kulaktan kulağa değişir zamanda.
Lütfen bir tane daha. <laughs> Tavşan.
Hayır.
Tavşan kulaklı.
Kulaktan kulağa değişir zaman.
Ne alaka? Ben biliyorum.
Arkadaşlar bilen, bilenler yorumlara yazsın.
Ses. Ses. Ses.
Hayır.
Ben kulağına söyleyeyim mi?
Son bir hakkı kaldı.
İletişim. İletişim.
Hayır.
Ver bakayım.
Doğru.
Ben buraya
Arkadaşlar cevap dedikodu.
üç tane.
Bakayım.
Evet.
Üç arkadaşlar, üç.
Arkadaşlar gösterelim biz size.
On.
Aynı anda at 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 at, hızlı hızlı, tamam. Arkadaşlar ay.
Ay çocuk yanacak. Şu an koyalım artık bunları.
Tamam.
Şuraya koyalım.
Oy arkadaşlar telefonumuz da sürekli kapanıyor.
Şuraya yan.
kırk altı kaldı şarjım yok.
Aynen. Neyse tamam. Ee, artık sıra sende.
Ben de.
Arkadaşlar bak dur bir dakika. Arabanın arabadan atladı, pantolonu patladı. Arabadan atladı, pantolonu patladı.
İnsan.
Ka hayır. Söylüyordum aslında.
Koltuk.
Hayır.
Kahve.
Hayır. Cevap karpuz.
Hakkı bitti.
Ne alaka arkadaşlar?
Tekrar. İnşallah üç gelir.
Yes! Bir bir bir.
Yahu!
Öf.
Bir arkadaşlar.
Onları şey yapıyoruz.
Artık sıra bana geldi.
Çok kolay.
Gözüküyor bunlar, gözüküyor. Gözüküyor.
Aa.
Gözükme. Ka bence bir karıştıralım şöyle.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar tek yaptığı şey şöyleydi.
Aynen. Dursun ya, boş ver, gözükmüyor zaten.
Ay, ama bir tanesi bile çok acı.
Gözü kapalı seçerim bundan sonra.
Arkadaşlar bir tanesi bile çok acı ama. Bir tanesi bile.
Arkadaşlar evet çok acı. Ay sıra bende.
Evet.
Arkadaşlar şu an
Bana göstererek.
ben Elif görmüştür o yüzden.
Aşağıda.
<coughs> Arkadaşlar ya çok kötü hissediyorum.
Bir tane bile kötü.
Yuvarlaktır, düz değil, mavi yeşil mor değil.
Ne?
Yuvarlaktır, düz değil, mavi yeşil mor değil.
Mavi ve yeşil olacak.
Mor olmayacak ve yu yuvarlak olacak mı?
Ve yuvar. Top.
Üç tane cevap.
Top.
Ama mor olamaz. Mor olmayacak.
Mor değil, mavi mi sadece?
Mavi, yeşil, yuvarlak.
Mavi, yeşil.
Arkadaşlar bu arada çok kolay.
Ya, ya sana göre kolay, oradan bakıyorsun.
Evet.
Hayır, bu çocuk bilmecesi. Çocuk şey
Tamam bir dakika.
Hmm.
seçtim.
Mavi ve yeşil mi?
Zor seçseydim.
Mavi ve yeşil.
Tamam, üç tane oldu. Söyleyen mi?
Daha bir tane söylemedim. Üç tane oldu diyor ya. <laughs> Top.
Bir tane cevap var. Top. İki kere top dedi arkadaşlar.
Hayır hayır, bir kere top demiştim. Top dedim diye şey yaptım.
Tamam top. Bir şu an cevap verdi.
Tamam. E,
Hızlı. on, dokuz, sekiz, yedi,
Sekiz, yedi.
tamam pes pes.
altı.
Pes.
Arkadaşlar dünya çek.
Dünya.
Kapat gözlerini.
Ya evet çok.
Kapat, kapat.
Tamam bir dakika yalnız şu an düştü.
Ay. İlk önce ben kendimi koyayım.
<laughs> Giremiyorlar.
üç, iki, bir.
<laughs> Giremiyorlar.
Giremiyorlar arkadaşlar.
Buraya bir tane şey. Bir. Arkadaşlar.
Ya bana niye üç çıktı, Allah kahretmesin.
<laughs>
Tamam hadi bana sorun, bana sorunuz.
Biz kızız. Ben, ben, ben susadım.
Bana sorun.
O çok sorun.
Arkadaşlar bir dakika hemen göster.
Burada, burada.
Arkadaşlar şu şekilde yiyorum.
<laughs>
Çok acı. Bir tanesi bile çok acı yani.
Şu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şu şekilde.
Bir tanesi bile çok acı değil mi?
Şu an burada sıra.
Bir tanesi bile çok acı değil mi?
Bir dakika yiyorum.
Dur ben sorayım bu sefer buraya.
Tamam.
Zor bir şey soracağım.
Tamam.
Zor. Tamam.
Burak gözükmüyor yalnız. Gel biraz bu tarafa.
Hı.
Ha. Ben giderim o gider.
Ayrılmıyorum.
Ben dururum o gider.
Sevgi.
Ben giderim o gider. Ben dururum o gider. O hep gidiyor.
Sevgi dedi.
Bir. Şöyle. On, dokuz, sekiz.
Sevgi kağıt bitti. Ben buraya yemek için geldim. Hadi görüşürüz. Üç. Tamam sağ ol kanka.
Zaman.
Dur şu an ağzıma. Ben suyumu içeceğim.
Sıra bende arkadaşlar. Al, alta in, ben biraz baktım.
Suyumu içmek istiyorum. Neyse tamam içmeyeceğim.
Alta in, ben biraz baktım.
Sonra içeceğim.
Bu, bu benim suyum.
Al.
Ben açtım.
Niye bana üç geliyor lan Allah?
Diktör. Tamam bir dakika bunu söylemiştim.
Arkadaşlar.
Kara tavuk daha. Bir dakika dur.
Ben hep üçleri çekiyorum.
Şey yapıyorum.
Üçler bitecek en sonunda.
Kara tavuk dağda yatarmış, dağ kırılmış, yerde kalmış.
Yani.
Sarı, pes, pes çok zor.
Yani. Bu kolay.
Zeytin.
Ne alaka?
Dağın altında zeytin yetişiyor sanki.
Kapatıp gözümü kapatıp aldım arkadaşlar.
Açamadım ya, bir dakika.
Şöyle ben de hala gözümü kapatıyorum.
Bakayım, ben bakayım öncelikle.
Kaç, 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 kaç.
Bakayım. İki.
Ah be, bu kaçmış arkadaşlar, şöyle bakayım.
Tamam bunu bu.
Bu da ikiymiş arkadaşlar, bunda seçebilirim.
Tamam iki yiyeceksin, iki.
Kaderimde iki varmış.
Bu arada acılı cips he.
Çok acı, çok acı.
Böyle Ruffles falan değil.
Ben bunu açamadım ya.
Gösterdik ya zaten.
Evet gösterdik.
Açamıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir daha göstereyim ben.
Açılmıyor ya.
Şöyle.
Evet acılı.
Bu.
Ben bunu açıp geleceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Elif açtı.
Arkadaşlar.
Ben yiyorum arkadaşlar iki tane.
Sonunda.
Bir tane yiyorum şu an.
Yalnız ben açtım onu.
Bir minisini.
Öyle kandırmayın.
Ben buraya koyuyorum.
Hızlı hızlı hızlı.
Bu arada oradan güzel gözükebilir. Yani beş lira arkadaşlar. Bakkalda gidip bulabilirsiniz. Canınız çekerse diye.
Hayır arkadaşlar. Normalde cips zaten
Her yerde var.
Biz yedi liraya aldık ama.
beş lira satıyor.
Hayır altı.
Evet.
beş beş beş.
Altıya mı?
Hmm.
beşe aldık.
Beş mi?
Evet beş liraya aldık. beş.
Sıra kimde?
Sıra sende.
Hamza. Hadi.
Buğra bilmece bu.
Tamam.
Yalnız ben çok korkuyorum arkadaşlar.
Ya da ben bulurum.
Ben hepsini sallıyorum, geçiyorum. Ben hep cips yiyeceğim.
Ay.
Ben buraya cips yemeye geldim. Kağıt, defter, kalem.
Ay. Arkadaşlar e, biz bir açalım.
Yalan.
Arkadaşlar e, giriyorlar sandım ama kapıyı kilitlediğim için giremiyorlar.
Aa!
Suyun şeyler. Maalesef burada video çekiyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar çok şey oldu.
dokuz dakika on, on dakika olmuş. Bayağı zamanımız geçmiş. O yüzden hızlı sor.
Hızlı. Kümesin Kümeslerin efesi her sabah çınlar sesi. Sanırsın şarkı söyler. Uyandırır herkese.
Bak bana soracaktın, bana
Horoz.
Buldum.
soracaktın. Bana soracaktın.
Buldum.
Ben yemedim.
Bana sor. Bana
Aldım.
Ben yemedim ben.
sordu.
Hayır.
Bana sordu.
<laughs> Hala yemek derdinde arkadaş.
Ben yemedim ki.
Hayır yedim.
Bana sordu.
Ben kaç çektim az önce?
Üç çektim.
Hayır ondan.
Bak burada duruyor.
Hayır ondan sonra bir daha sırama geldi benim.
Niye iki kere?
Hayır. <laughs> Allah'ım.
Hadi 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 hadi. Hadi. Hızlı hızlı.
Hadi sıra sende Buğra.
O, buraları ke kesin.
Ha doğru bildin değil mi?
Buraları kesin.
Ya Buğra hadi.
Burada hadi hızlı ol arkadaşlar.
Tamam. Hadi sor.
Elma bıçağı ne demiş?
Bıçak.
Hayır.
Bıçak.
Hayır.
Bıçak.
Hayır.
Tamam.
Ne olur beni soyma.
Oha yine iki, üç, iki, iki.
İki tane yesin bakayım, yesin bakayım.
Arkadaşlar sıra bende çok kötü.
Ye.
Arkadaşlar ben ikiye bile dayanamıyorum. Allah'ım inşallah üç çıkmaz.
Ben bir tane dayanamadım yalnız. Boram hala acıyor yalnız.
Arkadaşlar benim de acıyor.
Hmm.
Gerçekten tadı damağımda kaldı.
Ben sekiz tane yedim.
Bu arada tadı damağımda kaldı. Güzel bir sözdür ama biz kötü anlamda kullanıyoruz.
Evet.
E, hayır arkadaşlar gerçekten güzel ama acısı bura damağımda
Kötü derken
Evet.
kaldı.
Sonradan geliyor yani.
Gerçekten diyorum.
Sonrası geliyor. Sonradan acı geliyor.
çok kötü.
Evet.
İlk başta normal cips.
E, sıra Asya'da yalnız.
Aa, yok yok burada.
En kolay para kazanılan meslek.
Hayır.
Bankacılık.
En kolay para kazanılan meslek hayır.
Pas.
Ben biliyorum.
Pilot çünkü havadan para kazanıyor.
Havadan para kazanmak ne alaka?
Arkadaşlar ben böyle oturdum yalnız şu an videoda.
Ay bu, bu benim eskiydi değil mi? Bu benim eskiydi.
Hangisini saymalı bilmem ama yakalarsam sizi affetmem. En pro geçmeni sanırım lazer.
<laughs> İki.
İki.
Oh!
Arkadaşlar size göstereyim şu an şık.
Bakayım.
İkisini aynı anda atacağım. Arkadaşlar atıyorum ikisini aynı anda.
Cips bitmiyor yalnız.
Gerçekten yiyoruz yiyoruz bitmiyor. Acı.
Ben sekiz tane yedim video baş. Sıra bende değil mi?
Hayır bende sıra. Ya niye sıramı çalıyorsun? Hep benim sıramı çalıyor da ya.
<laughs> Ah.
Ay. Neyse on iki dakika olmuş, çok geciktik. Al sor şundan. Sor yani.
Sonra son arkadaşlar.
Haydi.
Bu arada bu son değil.
Bundan sonra son bir tane şey yapacağız.
Evet. Bunlar da bize kalsın. Ama bunları yiyemez ki biz. Galiba ev ihtiyaç.
Uzaktan baktım taş yanına gittim koca bir baş.
Ne?
Uzaktan baktım taş yanına gittim koca bir baş.
Söyleyeyim mi?
Hayır söyleme.
Bir ipucu vereyim. Bir ipucu vereyim denizde.
Su aygırı.
İlla denizde karada da var.
Kurbağa. Kaplumbağa.
Evet. Billah. Sıra burada.
Tamam.
Ay, kalmamış arkadaşlar. Bilmediğiniz.
Hepsine bıçak bıçak diyeceğim, geçeceğim. <laughs>
Bilmem.
Ne sor?
Ateş olmaya... Ay. Çöpe atılan erik ne olur?
Ateş.
Erik erik erik. Bitti.
Hayır. Teleferik.
Aa bir.
Bir.
Ben bunu istemiyordum. Yanlış çektim.
<laughs>
<laughs>
Evet öyle.
Soruyorum. Yağmurda ıslanmayan tek şey nedir?
Nedir?
Su. Ay sen cevap vermeden söyledin yalnız, bir dakika.
Aa.
Sen pes ettin değil mi ilk baştan?
Evet, pes
Tamam o zaman ben söylerim. Ya arkadaşlar ver, ben elimle doyuracağım seni.
Hayır.
Yedin mi?
Yiyorum.
Arkadaşlar ben korkuyorum hadi. Ay inşallah üç gelmez.
Bu arada arkadaşlar emek veriyoruz o kadar.
Gerçek.
Emeğimizin karşılığını alın.
Arabana, arabadan atıldı. Pantolonu patladı. Ay.
Bunu söylemiştim.
Mavi örtü herkesi soktu. Mavi örtü herkesi soktu. Herkesi içine soktu.
Mavi örtü
Herkesi
Artık benim
herkesi
içine soktu.
artık benim suyum bitti.
içine soktu.
Bana bana ben bilmem.
Masa örtüsü diyorum.
Aa!
Masa diyorum.
Buraları keselim. Buraları keselim.
Ee, bir.
Kayıtta değil ki.
Arkadaşlar videoda kayıtta değildi.
Kayıtta.
Az önce Elif oyuncak dedi.
Evet.
Zaten diğerlerini de duymuştunuz.
Ben ben şimdi geliyorum.
Hayır bitmedi daha.
Aa git git.
Evet arkadaşlar e, şey ben, bana bir tane geldi şu an bu arada.
Arkadaşlar. Evet.
Bir tane. Ver ben yiyeyim.
Benim de su doldu.
Ben yiyeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar ben yiyeceğim şu an.
Bu arada, bu arada öyle canımız çektiğinden değil.
Yiyorum. Bir dakika yiyorum.
Canımız çektiğinden değil. Acıyı sevdik o kadar yedik değil mi?
Evet yiyorum.
Ben yuvarlaktır, düz değil, mavi, mor değil.
Buna, aa sen bunu söyledin.
Evet hadi cevap.
Aa unutmuş. Unutmuştur. <laughs>
Cevabı söylemedin mi sen?
Ne diyor ya?
Yanıyorum.
Bence dünya olamaz.
Bence de. Mısır olabilir.
Hayır.
Bence yağmur bulutu, yağmur. Ya bana gelsin artık sıram, niye bana?
Tamam, zaten sende sıra.
Ha, yemin et.
<laughs>
O zaman ben diyorum. Bıçak bıçak bıçak. <laughs> Yiyebilir miyim artık?
<laughs> Yemek için gelmiş.
Dur bu değil. Bunların ağzı açık. Bunu karıştır. Bir tane rastgele seçtim bakmadan. Bakayım ne çıktı. Ay iki tane seçtim.
Ay.
<laughs> Ya sadece
Oha iki çıktı. Abi ben niye iki üç iki üç iki üç iki üç?
iki üç sadece bir tane bir çıktı yalnız.
Evet.
Ay.
Ben çok şanssızım bu videoda.
Çok şanslısın diyebiliriz. Sen bütün hepsini kapıyorsun yani. Sen buraya cips yemek için gelmişsin.
Ay bu senin suyun muydu?
He?
Ay o suyu orada.
Bu senin suyun muydu?
Yok yok bu benim.
Gitti doldurdu. Ay. Ay yanıyorum.
Ah.
Arkadaşlar.
Ay çok güzel.
Buradan bir tane kek alalım.
Hiç dayanamıyorum Ece.
Bence.
Gerçekten hiç dayanamıyorum.
Kek ver.
Tek tek hepimiz yiyeceğiz.
Hmm.
Hayır arkadaşlar.
Herkes bir.
Arka, hayır bunu hayır bunu ben tatlımı yemedim.
Herkes bir tatlı alsın. Hı.
Yemedim. Arkadaşlar e, şey bittikten sonra tatlı şeyler yemeye çalışacağız çünkü yanıyoruz.
Arkadaşlar
Su
Evet çok iyi.
iki.
içeceğiz arkadaşlar. Limon yani
Bu bende Elif'in olsun. Bu bende Elif'in olsun.
Ha, hayır.
Aa bu senin olsun.
Hayır.
Bana ne, biz bunu kaptık.
hayır o benim oldu. Bu benim oldu.
O zaman bu benim.
Hayır.
Hayır hayır e, hepsini böleceğiz.
Hayır.
Hepsini üçe bölelim.
Sen yemiştin zaten onları.
Hayır. Yemedi.
Tam böyle böleceğiz, böleceğiz, böleceğiz.
Bölelim. Hepimiz böleceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu ne şey ya?
Aradan bir tane götürdüm.
Neyse çok on yedi dakika olmuş, yeter ya, hadi başlayalım.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır hayır daha bitirmedik.
Bir, bir tane daha.
Telefon telefon.
Ay telefon nerede?
Hayır. Arkadaşlar biz bulup geliyoruz. Aa, bulduk zaten. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Hayır deli misin sen?
Neden?
Daha değil.
Akşam sekiz buçukta benim canlı yayınıma gelir o zaman.
Hadi kim sıra sen sıra sende.
Belki bu kızlar basar benim canlı yayınıma.
Araba bir dakika. Arabadan atladı tam son patladı diyecektim.
<laughs> Basa, basmazsınız değil mi lan canlı yayını?
Pişmeden yumuşak, pişince çıtır çıtır.
Sabahlayacağım Brawl Stars'ta. Basmayın.
Pişmeden yumuşak, pişince çatır çatır.
Pati, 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 pati.
Ne? Hayır.
Ası.
Hayır.
Doritos.
Hayır. Ekmek.
Aa, ekmek diyecektim.
Al. Sıra sende.
Hmm.
Çünkü bana soruyoruz. Ay arkadaşlar çok korkuyorum. İnşallah üç gelmez.
İki.
Bana iki gel iki gelmesin ya. İki gelmesin.
Ben de sıra değil mi?
Şu ana kadar e, şey bize hep bir iki bir iki, bana hep bir gel, sana hep iki bir, öncelikle bir gel sonra iki gel.
Bana üç iki üç iki bir üç iki üç iki üç iki tarıyor
Ağzıyla odun
Bir dakika ne?
yani. Ben bende sıra bende.
Hayır bende.
Tamam o zaman.
Ağzıyla odun yutar, bacasından duman tutar.
Oh ben biliyorum bunu.
Ağzıyla
Ay yanlış bildim.
Ağzıyla odun tutar.
Aslında bu kelime cümlede geçiyor.
şey adı nedir? Baca.
Soba demek istedim herhalde.
<laughs>
Hayır. Baca. Şey evlerin hani üstünde.
Ha, hayır.
Değil.
Ağzıyla odun yutar.
Tamam o zaman pes diyorum ben.
Soba.
Ne?
Soba.
Değil hangisini alsam? Ya ay galiba elim buna gidiyor.
Ay.
Evet bu.
Üç, üç, evet üç, evet üç.
Hayır.
Üç ve üç ve
Hayatta en sevdiğim şey bu oldu.
Alın bakalım.
Ay, üç tane ver
Üç tane onu var.
Sen kendin al.
bakayım.
Al bir, bir tane buradan.
Bir tanesini şuradan alayım.
Ay.
Bir tanesini
Arkadaşlar şiştim.
Anne çok küçük bir de çok küçük çok küçük ama şişiyoruz yani.
Arkadaşlar atıyorum. Bir.
Hadi hızlı hızlı hepsini at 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 at.
Ay!
At.
Ay! Yandık yandık biz.
Ay!
Ben alıştım işe.
Arkadaşlar bu videodan sonra Elif bizi öldürebilir ama umurumda değil.
Ben. Evet. Ben, ben sizi öldüreceğim. Ben sizi öldüreceğim.
Ben kaçacağım arkadaşlar Elif'ten. Çünkü bizim yüzümüzden bu video çekiliyor.
Ben de kaçacağım. Ben de, ben de kaçacağım. Ben de kaçacağım ben.
Kaçamaz.
Ya şişti. Ay. Hayır hayır sakın sakın.
Tuvalete tuvalete git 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 git. Gidebilirsin. Al tut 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 tut.
Arkadaşlar dur dur.
Kamera arkası arkadaşlar çok kötü.
Ben buradayım bu arada.
Hadi gel.
Bu arada sıra
Ben öldüm yalnız. Öldüm ben geri.
sıra burada ben ve Elif'ten sonra artık videoyu bitiriyoruz.
Evet.
Çok geç kaldık.
Bir de ben. Bir, bir sıra ben.
Hadi.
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 Elif sen bul.
Bulamayacağım ben. Ölüyorum ya.
Bana ne?
Arkadaşlar ben tuvalete gidiyorum.
Kapıyı üç kere aç.
Kilitleyin kapıyı ha, girmesin. Kilitleyin.
Tamam.
İki bacaklı, keskin bıçaklı.
Bir tane bile kilitli. Bir tane. Ne? Makas. <coughs>
Bildin, yemiyorsun.
Hayır yiyorum. Hayır. <laughs> Tencere tencere tencere. Hadi gel.
<laughs> Hayır.
Ver. Çekiyor.
Hayır, hayır, yiyemezsin.
Evet. <laughs> Üç. Üç çıktı. Yeminle üç çıktı be.
Koy yerine.
Bırak. Ben aradan getiririm işte.
Arkadaşlar gelmesini bekliyoruz.
Niye yemiyorum ya? Ama ben, bana üç tane çıktı, bana üç tane.
Arkadaşlar sıra. Arkadaşlar sıra hayır bildi ama.
Ya ben bilmek istemiyorum ya.
Aa, aa, ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Arkadaşlar bir. Aka aka.
Arkadaşlar Asya tuvalete koştu. Ne yapacak bilmiyorum. Benim ağzım hala yanıyor. Kıpkırmızı olduk.
Son o kadar değil.
O kadar. İlk yediğimde gördün mü böyle şiştim ben.
Kim? Kim o? Kim o?
Ben kalpten gidecektim orada yani üç tane.
Kapat. Video durmuş muydu?
Hayır şu an hala devam ediyor.
Evet arkadaşlar dördüncü yiyorum.
Ay. Ben ben sıra bende.
Dördüncü. Dördüncü ya bu obur ya gerçekten.
Evet.
Gel gel buraya gel. Sıra bende mi?
Sıra bende.
Tamam.
Bende bende. Anam ne olursa olsun.
Az önce sana kaç tane geldi?
Ben az önce iki tane geldi. Ay. Bu arada masamızı da göstereyim.
Asya. Kara bir dakika.
Ya yiyor hala ya.
Manto giymiş
Altıncı.
Deli.
pencere üşümüş gecelerce.
Perde.
Geceler ne?
Ben.
Hayır.
Kaş.
Hayır.
Saç.
Hayır.
Ya.
Manto giymiş pencere üşümüş güneş güne gecelerce.
Ne?
Perde.
Tamam.
Açın kapıyı.
Hayır.
Hayır!
Arkadaşlar
Hadi. Ay, ye ben ellerimle yedireceğim
Hadi.
ben alırım.
bak. İntikamımı alacağım.
Hayır. Ben kendim alırım.
Bir tane versene.
Bir tane versene diyor, bitir diyor. Çocuk bitir.
Kayra'ya açıyorum kapımı Kayra'ya.
Hayır açma.
Yiğit'e ve Ömer'e açmıyoruz.
Açma açma açma.
Açayım mı?
Kayra'ya da açma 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 açma. Video çekiyoruz video video. Arkadaşlar zor kurtulduk geldik ben Asya üçten gel. Asya üç.
İkisiniz.
Canım kuzenim.
Midem ya.
Ay canım senin. Suyumdan iç. Suyu da bitmiş gerçi. Ben sana suyumdan veririm.
Hayır.
Doldurayım sana. Dur su doldurayım.
Aynen. Ay. Biz hep okulda mesela biliyorum ben diyorum. Okulda suyumuz bitiyor.
Al bakayım canım.
Sonra biri su satılır, su satılır diyor.
Eşit.
Baba.
Böyle yapıyoruz şakacıktan para gibi.
Hmm.
Böyle böyle yapıyoruz. O da o da suluğuna su dolduruyor.
Hmm.
Tamam hadi. Hadi. Hadi.
Sıra Elif'te.
Hadi. Hadi.
Son tur arkadaşlar.
Hmm. Aynen bana bana da gelecek bu arada.
Bakma hayır.
Sana gelmedi.
Bakma. Arkadaşlar pardon dönüyorum arkama ama.
Elif parmağını bitiyor. Sonra istediğin kadar yersin.
Hadi döndüm.
Son.
Küvesi Efesi her sabah yok.
Ah.
Ne?
Bunun acısı nereden geliyor biliyor musun?
Küçük bakkal dünyayı yutar.
Hı?
Küçük bakkal dünyayı yutar.
Ba baye.
Hayır.
Küçük bakkal
Dünyayı yutar.
dünyayı yutar.
Arkadaşlar çok kötü.
Hayır anne. Kapıya da dalmayın.
yirmi beş dakika olmuş.
Arkadaşlar evet.
Son tur.
Maşallah pes pes pes.
Ağız çek çabuk hızlı.
Evet, ay yarabbim yarabbim.
Arkadaşlar bu arada son turumuzdu.
Evet.
Ya Resulallah.
Görüşürüz.
Evet.
Bilmem.
Bir dakika şu arkadakini alacağım.
Bu arada bitmedi hala.
Annemlerle kavga edeceğiz bu arada.
Hala bitmedi.
Arkadaşlar bir geldi bir geldi. Arkadaşlar arkadaşlar yaşasın yaşasın.
Ya of hala yiyor ya.
Ben alacağım.
Hala yiyor.
Arkadaşlar bir.
Arkadaşlar bura diskalifiye. Git.
Yes.
<laughs> Çekil. Çık çık.
Arkadaşlar burada videoyu bitireyim.
Ah.
Ben bir tane daha yiyeceğim.
Gel gel tamam bitirdim.
Çünkü ben coştum.
Arkadaşlar alıştım acıya artık yiyeceğim.
İki tane.
Aynen. Acı biber bile yiyebiliyor şu an.
Evet.
Yok ben yiyemem, ben hala ölüyorum.
Arkadaşlar iki, bir tane çıktı.
Ömer geliyor.
Üç tane alıyorum.
Arkadaşlar.
Yani bu, bu videoya bir like bekliyorum ya biz.
Evet.
Arkadaşlar çünkü ben yanıyorum.
Yani çok uğraştık yani.
Arkadaşlar evet gerçekten çok uğraştık. Kağıt bulana kadar e,
Yalnız bu bulutlanmış değil mi? Ne bulutlanıyor? Bak şu köşede bir şey var burada. O ne?
kağıttır. Ha.
He tamam.
Arkadaşlar bu arada ölüyorum.
Evet. Ölüyoruz.
O yüzden lütfen üç bin like gelsin.
üç bin gelmez de siz yetmiş beş bin atın. yetmiş beş bin like.
Oha o kadar da değil yani. Bence.
yetmiş beş, yetmiş beş like atın. Bir daha bir, bir, bir tane daha
Arkadaşlar hayır sus be.
<laughs>
<laughs>
bir tane dahaki videoya ben geliyorum bir sonraki. Yarın sabahki videomuzu izlemediyseniz izleyin.
Yani
<laughs> Hayır, siz ne zaman video çektiniz?
arkadaşlar çekmemiş olacağımız videoyu çektiğimiz için çekmediğimiz videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yarın, yarın, yarın sabah. Yarın sabah var mı şey?
Ya var.
Ya var.
Var var.
Yarın, yarın videomuza gelin.
Evet arkadaşlar belki canlı yayında yaparız, belli olmaz.
Canlı yayın.
Yapalım.
Sabahlıyoruz.
Sabah evet. Ay bu ikisi çok fena. Ben arkadaşlar biraz da geç kalkan biriyim. O yüzden bu ikisi beni şey yapabilir.
Arkadaşlar saat on birde canlı yayın yapılma ihtimali var.
Var.
Ama var yani canlı yayın yapılacak diye bir şey demiyorum.
Ben o, zaten zaten ben dokuzda kalkıyorum, dokuzda kalkıyorum. dokuz yani erken bir saat.
Arkadaşlar bu arada Elif'in bir gıcıklığı var.
Ben de bugün dokuz.
Ben Elif'lerde kaldığım her zaman Elif beni Sabah bilmem kaçta uyandırıyor.
Evet arkadaşlar. Çünkü canım sıkılıyor.
Ve <laughs>
Herkes kapıyı dayandı.
Asya.
Var ya biz kavga edeceğiz herkesle.
arkadaşlar harbiden annem gel vallahi bize çok güzel.
Bak çok uğraştı. Buna yüz bin.
Oo, çok fazla geçmiş Elif'ciğim, yirmi sekiz dakika olmuş.
yüz yirmi beş bin.
Biz kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar.
yirmi sekiz bin. Hadi görüşürüz.